atlatmam bir Burada partlaş şey yapalım. Burada bir partlaş Burada şehir modunu bilmiyorum. Şimdi Şehir modunu bilmiyorsam şehir modunu çağıracağım.

Kim eğer ne kadar videosuysa, lütfen kanalıma abone olsun, desin saçım video. Amca, pasta dursan buranın

Burada bunu bırdı yandırsam şu ahali yanır. Bakın öyle. Şurası mavi ve çok yakışı olma. bu oyunun adı Draksman'dır. Her yer yandı. bir her yeri. Çöndürmeye de söndürmeye de da <laughs> <Sok>, yandı. <laughs> Sandra da de. da bize ne planı var. Şöyle bir yerine Ay, yine de diyorum kanalıma abone olun dostlar ve bununla da video sana yeter mi yetmez. Buradan yandıraksın buraya. Sağ olun, dostlar.